Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda herhangi bir yazılım bilgisi gerektirmeden kendi stratejinizi nasıl kurgulayabileceğinizi ve kurgulamış olduğunuz stratejinin sinyallerini kendi Telegram'ınıza nasıl gönderebileceğinizi adım adım anlatacağım. Bu çalışmamızı kullanabilmeniz için herhangi bir kodlama bilgisine ihtiyacınız yoktur. Size bu videoda anlatacağım şekilde adım adım ilerlerseniz siz de oluşturmuş olduğunuz stratejinin sinyallerini kendi Telegram adresinize göndererek hızlıca işlemlere girebilirsiniz veya oluşan durumlardan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Her videoda olduğu gibi bu videomuzda da videomuzu beğenip yorum yapan arkadaşlarımız içerisinden 3 kişiye sizlerin finansal okuryazarlığını arttırabilmemiz amacıyla kitap hediye ediyoruz. Şimdiden bizi destekleyen herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu videoda sizlere nelerden bahsedeceğim ayrıntılı bakalım. Bu videoda ilk olarak anlatmış olduğum yazılım ürününe nasıl erişebileceğimize bakacağız. Ardından göstergemizi TradingView'e nasıl ekleyebileceğimizi, Telegram göstergesi ile neler yapabileceğimi, Telegram yazılımı yardımıyla nerelere sinyal gönderebileceğimizi sizlere göstereceğim. Ardından sizlerle beraber bir strateji kurgulayarak stratejimizden gelen sinyalleri Telegram adresimize nasıl alabiliriz? Bunu size adım adım göstereceğim. Beraber örnekler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yazılıma nasıl erişebiliriz? Yazılıma bu videonun altında ürünümüzün linkini paylaşacağız. Ayrıca internet sitemize de giderek bu ürünümüze erişebilirsiniz. Gelin hep beraber internet sitemize giderek ürünümüze bakalım. Google'a geliyorum. Burada AlgoStore yazdım. Çıkan ilk sayfa içerisinde güvenilir finansal yazılım sitemiz. Bu site içerisinden yazılımlar kısmına geliyorum ve mağazamda daha önceki zincir videolarında da bahsetmiş olduğum gibi bizleri destekleyen, bu ürünlerimizi kullanmak isteyen ilk 100 müşterimizde herhangi bir süre sınırlaması uygulamıyoruz ve siz bu ürünleri TradingView devam ettiği sürece sınırsız bir şekilde kullanabilmiş oluyorsunuz. Telegram zincir yazılımıma tıkladım. Buradan sepete ekleyerek ürüne gidebilirsiniz. Siz bu ürünü aldıktan sonra bizim teknik ekibimiz sizlerle iletişime geçecektir ve sizlerin TradingView ismine bu göstergeyi tanımlayacaktır. TradingView'de sizin kullanıcı isminize göstergeyi tanımladıktan sonra göstergeler kısmına geliyorum. Buradan yalnızca davet kısmına tıkladım ve zincir yazdım. Bakın burada zincir Telegram yazılımı var. Bu yazılımın üzerine bir kere tıkladığımda grafiğime eklenecektir. Burada bir hata mesajı çıkıyor. Bu hata mesajımızın nedeni siz bu stratejileri kurgularken Almış olduğunuz hataları daha çabuk, daha hızlı bir şekilde çözüme kavuşturabilmeniz için biz alabileceğiniz hata kombinasyonlarını göstergemizin içerisine entegre ettik. Stratejimizin ayarlar kısmına tıklıyorum. En üst kısımda bot ismi yazıyor. Bu ayarımız siz zincir göstergelerini kullanırken birbirleri arasında bir karmaşıklık olmaması için bu kısma sizin yazdığınız isimle grafiğimizin üzerinde göstermeyi sağlıyor ve bu şekilde hangi ayarlarla hangi zincir yazılımını kullanıyorsanız hızlı bir şekilde kontrol edebilmenizi sağlıyor. Örnek verelim, ben buraya BTC Telegram yazarsam tamama tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu zincir yazılımım BTC Telegram botu yazılımı olduğunu ben hızlı bir şekilde görüyorum ve bu yazılım üzerinde kontrollerimi sağlıyorum. Ben bu şekilde birçok zincir yazılımı eklersem birbirleri arasında karışıklık olacaktır. Fakat bu ayarımı kullanarak buradaki ayarımı değiştirerek bakın buraya Ethereum yazayım. Bu gösterge hangi parite için kullandığım ayarlarda, bu gösterge hangi parite için kullandığım ayarlarda hızlı bir şekilde görmüş, analiz etmiş oluyorum. Şimdi ben bunları kapatmak istiyorum. Burada ikinci bir ayarımıza geldiğimizde stratejimizin başlangıç ve bitiş tarihi var. Biz stratejimizi kurgularken hangi tarihte başlayıp hangi tarihte bitirebileceğimizi seçebiliyoruz. Buradan trade yönümüzü long veya short yönlü seçebiliyoruz. Bir aşağı indiğimizde işlem büyüklüğü var. İşlem büyüklüğü biz stratejimizi kurgularken işlemlerimizin dolar veya TL bazlı ne kadar olduğunu ayarlayabileceğimiz kısımdır. Biraz daha aşağı kısma indiğimde birinci giriş ayarım, ikinci giriş ayarım ve üçüncü giriş ayarım bulunmakta. Ardından birinci çıkış ayarım, ikinci çıkış ayarım ve üçüncü çıkış ayarım bulunmakta. Bu ayarlar sizin gözünüzü korkutabilir. Biraz sonra daha ayrıntılı bir şekilde size adım adım örneklerle bu ayarların ne demek olduğunu anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Biraz daha aşağı indiğimde giriş sinyallerinin arka planlarını değiştirebildiğimiz ayara erişebiliyoruz. Bir alt kısımda strateji raporu tablomuzun konumunu, büyüklüğünü ve ayrıntılarını buradaki ayarlardan değiştirebiliyoruz. Biraz daha aşağı indiğimde bakın burada Telegram kodu, mesaj dili, time zone, webhook linki ve sinyal ismimiz bulunuyor. Burada Telegram adresinize sinyal alabilmeniz için doldurmanız gereken tek yer buradaki Telegram kodu kısmıdır. Bu kod değişmez. Biraz sonra örneklerde anlatacağım şekilde bu koda ücretsiz bir şekilde bizim botumuzla erişebilirsiniz ve istediğiniz gibi bu özelliği kullanarak kendinize, kendi grubunuza veya kanalınıza sinyaller gönderebilirsiniz. Şimdi sizlere bu Telegram yazılımımızın neler yapabildiğini açıklayayım. Arkadaşlar, TradingView içerisinde kullanmış olduğumuz göstergelerden herhangi birini kullanarak kendi giriş ve çıkış ayarlarınızı kombine edip kendi stratejinizi üretebiliyorsunuz. Üretmiş olduğunuz stratejide giriş koşulu oluştuğunda veya çıkış koşulu oluştuğunda Telegram'da kendinize, kendi grubunuza veya kanalınıza bu sinyalleri gönderebiliyorsunuz. Bunun için herhangi bir aracı kuruma gerek kalmadan istediğiniz gibi özgür bir şekilde bu sinyallere ulaşabiliyorsunuz. Sizlerle şimdi bir örnek yapalım. Ben sizlerle bu videoda oldukça basit bir örnek üzerinden ilerlemek istiyorum. Benim giriş bir koşulum şu şekilde olsun. Basit hareketli ortalamam, uzunluğumu da 20 yapayım. Benim basit hareketli ortalamam kapanış değerimden büyük ise büyüktür kapanış yazalım. Bu durumda ben long işlem alayım. Eğer basit hareketli ortalamam, bunun da uzunluğu 20 olsun, küçüktür kapanış değeri ise, yani fiyattan küçük olduğu durumdaysa ben işlemlerimi sonlandırayım. Benim bilmem gereken bilgi burada iki farklı değeri karşılaştırma yaptım ve bu iki farklı değeri nasıl stratejimin ayarlarına kurgulayabileceğim. Burası benim birinci değerim oluyor. Bu benim koşulum olmuş oluyor. Burası da benim ikinci değerim olmuş oluyor. Gelin giriş bir ayarlarımızı beraber kurgulayalım. İlk olarak yapmam gereken şey, zincir telegram göstergesini grafiğe ekledikten sonra giriş koşullarım içerisinde kullanmak istediğim göstergeyi TradingView'de grafiğime eklemek olacaktır. Göstergeler kısmına geldim. Basit hareketli ortalama yazdım. Burada grafiğime ekledim. Ben uzunluğumu ne kadar istiyordum? 20 istiyordum. O zaman TradingView'de basit hareketli ortalamamın içerisine gelip buraya 20 yazıyorum. Şimdi zincir telegram göstergesi içerisinde birinci giriş ayarlarımdan, burada koşullarımda iki değer kullandığım için birinci değerim basit hareketli ortalamamdı. İkinci değerim de fiyat verisi, yani kapanış verisiydi. İki değer kullan ayarımı aktif ettim. Birinci değerim bakın burada SMA MA çıktı. Bu ne demek? Ben grafik üzerine eklediğim herhangi bir göstergenin özelliklerini kullanabilirim demek. Ben burada basit hareketli ortalama eklediğim için basit hareketli ortalamanın özelliklerini kullanabiliyorum. Ben burada farklı bir gösterge eklemiş olsaydım bu gösterge burada çıkmış olacaktı. Büyüktür dedim. İkinci değerimi fonksiyon kullanmam gerekiyor. Neden? Kapanış değerim bir değişken değerdir. Bundan dolayı bir fonksiyon ifade eder. Burayı kapanış olarak seçtim. Şurada ek bir bilgi vereyim. Ben burada basit hareketli ortalama büyüktür 20 deseydim, buradaki 20 sayısı sabit bir sayı olacağı için Burada ikinci değeri sayı kullanı seçip buraya 20 yazmam yeterli olacaktı. Bu kadar basit kurgulanabilir. Örneğin RSI değerim yukarı keserse 30 ifadesini ben nasıl kurgulayabilirim? Grafiğim üzerine RSI'yi ekliyorum. Burada benim RSI'm çıkıyor. RSI değerim diyorum. Yukarı keserse buradan yukarı keserseyi seçip ikinci değerim sabit bir sayı olduğu için burayı aktif ediyorum ve buraya 30 yazıyorum. Bu kadar. Artık RSI 30'u yukarı keserse giriş koşulum tamamlanmış oluyor. Bizim şu anda yapmış olduğumuz örnekte basit hareketli ortalama büyüktür kapanış değerinden olduğunda işlemlerime gireceğim. Birinci çıkış koşulum neydi? Hemen bakalım. Basit hareketli ortalamam, rengimi farklı seçeyim. Basit hareketli ortalamam küçüktür kapanış değerinden ise işlemlerimden çıkış yapacaktım. Hemen gelelim. İki değer kullan ifadesini aktif ettim. Burada basit hareketli ortalamam küçüktür. İkinci değerimi fonksiyon kullanı seçtim ve buradan kapanışa tıkladım. Şu anda göstergem üzerinde ben Bitcoin'de 1 dakikalık zaman dilimini açtım. Daha fazla sinyal alabilmek için. Burada %2.46'lık bir kar elde ettiğimi sistem bana hızlı bir şekilde analiz etti. Beraber sinyallerimize bakalım. Hemen koşullarımıza gelelim. Basit hareketli ortalama büyüktür kapanış olduğunda, bakın basit hareketli ortalama burada kapanış değerinden büyük olduğunda işleme girdim. Basit hareketli ortalama küçüktür kapanış olduğunda, yani fiyat değerim basit hareketli ortalamanın üzerine çıktığında işlemlerimden çıktım. Bu şekilde bir kurgu yapıldığında %2.46'lık bir kazanç elde etmişim. Buraya kadar her şey anlaşıldıysa size ek bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, siz burada giriş koşullarınızı ve çıkış koşullarınızı 3 adete kadar ekleyebiliyorsunuz. Yani burada bu giriş bir koşulumuz gerçekleştiğinde aynı anda bir farklı koşulum daha gerçekleşirse gibi bir durum yapmak isterseniz tek yapmanız gereken göstergenin ayarlar kısmına gelerek ikinci giriş koşulunu aktif edip buradaki hangi koşulları istiyorsanız o koşullara göre giriş ayarlarını yapmanız gerekiyor. Biz burada basit olması açısından bugün eklemeyelim, fakat bunun örneklerine bakmak isterseniz daha önce anlatmış olduğum videolardan Pro yazılımına bakabilirsiniz. Bu stratejileri kurgularken sizin aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıda Telegram grubumuz mevcut. Bu gruba gelerek kendi sorularınızı sorabilirsiniz veya bize yardım üzerinden de Bireysel sorularınızı her zaman sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Burada giriş ve çıkış koşullarımı tamamladıktan sonra stratejim kazandırmış gözüküyor şu anda. Çok güzel. Ben Telegram kodunu nasıl alabilirim ve bu oluşturmuş olduğum stratejinin sinyallerine nasıl ulaşabilirim? Buna bakalım. Burada öğrenmem gereken bir Telegram kodu var. Bu koda nasıl erişebiliriz? Tamam diyorum. Telegram uygulamasını açtım. Telegram uygulamasında arama kısmına AlgoStore _help yazıyorum. Bakın burada bizim botumuz çıkıyor. Botumuza bir kere tıkladım. Burada alt kısımda başlat diyor. Başlata tıkladım. Başlata tıkladıktan sonra burada ek bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu bota eğer bu şekilde erişemezseniz bizim internet sitemizde biraz aşağı indiğinizde bakın burada Telegram yardım botunun direkt linki bulunuyor. Buradaki butona tıklarsanız sizi direkt Telegram botuna aktaracaktır. Telegram botumu başlattım. Telegram botumda dil seçeneği önerdi. Türkçe dilini seçtim. Butonlar içerisinde Telegram kodu bulunuyor. Telegram koduna bir kere tıkladım. Diyor ki bana Telegram mesajınızı nereye almak istiyorsunuz? Ben bu videoda sizlere kendinize bu sinyalleri nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Eğer siz bu ürünü alıp daha ayrıntılı bir şekilde kendi grubunuza veya kanalınıza nasıl ekleneceğini öğrenmek isterseniz bizim Zincir Telegram grubumuz var. Orada daha ayrıntılı bir şekilde açıklıyorum. Videoyu uzatarak sizleri sıkmak istemiyorum. Burada kullanıcıya tıkladım. Bakın benim Telegram kodumu verdi. Üzerine bir kere tıkladım ve TradingView'e geldim. Göstergemin ayarlar kısmına geliyorum ve burada birazcık aşağı inip Telegram kodumu yapıştırıyorum. Tek yapmam gereken buradaki webhook linkini kopyalamak. Buradan kopyaladım. Sinyalimin ismi ne olsun? Sinyal zincir olsun. Tamama bastım. Göstergemin üzerine geldikten sonra burada daha fazla kısmına tıkladım. Alarm sembolüne tıkladım. Ardından bildirimler kısmına gelerek burada webhook normalde açık olmaz. Eğer siz burada webhook URL'sini aktif edemiyorsanız ya iki adımlı doğrulamayı aktif etmemişsinizdir veya ücretsiz bir TradingView hesabınız vardır. Bunu aktif ettikten sonra bu kısım burada boş olur. Buraya bu linkimizi yapıştırdım. Bu linke nereden erişmiştim? Göstergemin ayarları içerisinde birazcık aşağı indiğimde webhook linkim vardı. Burayı kopyalayıp bu kısma yapıştırmıştım. Ayarlar kısmına geldim. Özel bir alarm ismi ekleyelim. BTC Telegram diyelim ve oluştura tıkladım. Arkadaşlar bu sağ tarafta alarm üzerine geldiğimde benim daha önceden kurmuş olduğum alarmları burada gözlemliyorum. Bakın üst kısımda kurmuş olduğumuz alarm ve bu alarmın ne zaman oluşturulduğu var. Bu alarm tetiklenirse alt kısımda da son tetikleme zamanı yazacaktır. Şimdi alarmımızın tetiklenmesini bekliyorum.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sinyalimiz tetiklendi. Gelin Telegram adresimize bakalım. Bakın burada zincir programımızdan anlık olarak sinyalimizin geldiğini gözlemliyoruz. BTC USDT paritesinde zaman dilimimizi 1 dakika olarak vermiş. Long çıkış sinyaliymiş fiyatımızın ve son olarak sinyalimizin geldiği tarihi sistem bizimle paylaşmış. Fiyatımız eğer hareketli ortalamadan düşük olursa tekrardan long giriş sinyalimiz gelecektir. Hep birlikte bekleyelim. Evet, işlemimiz açıldı. Hemen Telegram adresimi açtım. Gördüğünüz gibi anlık olarak bize sinyaller gelmeye başladı. Ben bu sistemde alarmımı durdurana kadar sistem bana Telegram üzerinden sinyal gönderecektir. Dediğim gibi bu sistemi siz grubunuza, kanalınıza veya kendinize göndertebilirsiniz. Bunun ayrıntılı videosunu Telegram grubu içerisinde paylaşmış olacağım. Arkadaşlar, bu videoda herhangi bir yazılım bilgisi gerektirmeden kendi stratejinizi nasıl yapabileceğinizi, yapmış olduğunuz stratejinin sonuçlarına nasıl ulaşabileceğinizi ve bu stratejide elde etmiş olduğunuz sinyalleri Telegram'a nasıl gönderebileceğinizi adım adım gösterdim. Sizlerden herhangi bir istek veya öneri varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Herhangi bir zincir projesini denemek isterseniz bize yazmaktan çekinmeyin. Siz önce kendiniz deneyin. Sizin için kullanışlı bir ürünse satın alabilirsiniz. Eğer sizin için kullanışlı bir ürün değilse bizim için harcama yapmanıza gerek yok. Sizler için geliştirmiş olduğumuz yazılımları ve videoları beğeniyorsanız lütfen yorumlarda ufak bir yorum şeklinde bunu belirtin. Bize motivasyon kaynağı oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler.